Sözü buradaysa eğer sevgili Ayhan'a bırakalım.
Evet. Ayhan Tarakcı hocamızı hemen alalım sahneye. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Herkese iyi yayınlar. Koca bir yılın ardından birinci yıl dönümümüzde.
Evet Ayhan, afet sonrası yönetimi anlatacaksın herhalde sen de bize.
Evet. Bu sefer ben de deprem konusunda çok tecrübeli bir insan olarak depremden sonra yapılması gerekenle ilgili, bireysel anlamda depremden sonra yapılması gerekenlerle ilgili 6 madde belirledim. Onların üzerinden gitmek istiyorum. Yani artık şu dakikadan sonra Hı?
Evet. Ayhan abi sen başlamadan hemen şunu söyleyeyim, bir daha kesmemek adına. Ekranda bir parça görüyor şu anda izleyicilerimiz. Bunlar anlık şu anda gelen bağışları görebilirler. Yani şu anda herhangi bir kanaldan yapılan bağışlar burada ekranda yansıtacağız ara ara. Onu da hemen söylemiş olayım. Bir daha da kesmemiş olurum seni. Buyur lütfen.
Şimdi artık bu dakikadan sonra deprem gerçeğiyle yaşamamız gerektiğini hepimiz biliyoruz artık. Bundan eminiz. Hepimiz depreme karşı alınacak önlemleri konuşuyoruz ama onun kadar önemli olan şey depremden sonra da alabileceğimiz önlemler. Şimdi tamam, devlet kendi içinde bazı önlem paketleri uyguluyor. Resmi ya da gayri resmi kurumlarla bazı organizasyonlar yapılıyor ama biz de bireysel anlamda bazı planlar yapabiliriz. Çünkü deprem sonrası en az deprem anı kadar önemli. Ondan sonrasında doğru bir organizasyonu sağlayamazsak deprem sonrası ayrı bir felaket senaryosuna dönüşmeye başlıyor. O yüzden biz de bireyler olarak hani hiçbir şey yapmadan oturmamalıyız. Biz de bir şeyler yapabiliriz ki çünkü bizi izleyen şu anda insanların çoğu tekrar bir deprem tecrübesi yaşayacak. Bu ülkede gerçeği bu. Ve inşallah çok büyük bir kısmımız bu depremden sağ salim çıkmayı başaracağız. Evlerimizden güvenle çıkmayı başaracağız. Ama sonra ne olacak? Bireysel anlamda ne yapabiliriz? Çünkü deprem sonrası apayrı bir kaos. Bunu geçen yıl gördük zaten. Dediğim gibi ben bunları 6 başlıkta ele aldım. Onları sırasıyla gitmek istiyorum. Hadi zaten deprem çantası şu bu bildiğimiz şeyler ama bence bu olay yaşanmadan önce bir bireyin yurttaşın bulunduğu çevrede ilk yapması gerekenlerden şeylerden biri bölgedeki yerel yönetim afet konusu nasıl bir organizasyon içerisinde bunu öğrenmesi lazım. Örnek vermem gerekirse benim yaşadığım ilçede belediye bir gönüllü deprem grubu kurdu. Her mahalleden ya da her apartmandan birileri buna üye olabiliyor. Orada eğitimler alıyorlar ve o olay yaşandıktan sonra organizasyon düzeninin hızlı bir şekilde sağlanabilmesi için gönüllü eğitimler yapıyorlardı. Benim eşim buna katıldı ve o eğitimlere gitti. Biz şu anda burada deprem olduktan sonra ne olacağına dair çok şey biliyoruz. Sizin de yaşadığınız bölgede bu tarz bir organizasyon varsa belediyenin ya da bazen de kendi mahalle grupları, belki mahallede birileri böyle bir ekip kurdu. Bu tarz ekiplerin farkında olun. Varsa eğer bu tarz şeyler mutlaka bunun içine girin ki en azından başlangıçta bir organizasyon içinde olmak size avantaj sağlayacak.
İkinci olarak bu benim için çok önemli. Özellikle de büyük şehirlerde yaşayan insanlar için çok önemli. Bir apartmanda ve mahallede yaşıyorsanız çevrenizdeki insanlarla mutlaka tanışıklı olmanız lazım. Apartmanınızda karşı komşunuz, diğer oturan insanları bilmeniz önemli. Neden önemli? Çünkü depremden sonra o binadan çıktıktan sonra sizin belirlenmiş toplanma yerlerine gitmeniz gerekiyor ve komşularınızla bir arada olmanızın birazdan sayacağım bazı avantajları var. İnsanları tanımanız önemli çünkü daha sonraki dönemlerde yardımcı olabilir insanlar aralarında olabilir. Belki binanızda bir doktor var, bir sağlık uzmanı var, bir hemşire var, bir hasta bakıcı var, bir eczacı var belki ilaca ya da ilk yardım malzemesine hızlı bir şekilde ulaşmanızı sağlayacak insanlar var. Ya da orada deprem anında evden çıkamayacak hasta insanlar, yaşlı insanlar, yataktaki insanlar var. Sizin bunları baştan tespit etmeniz depremden sonraki ilk travma anını atlatma konusunda size ve çevrenizdekilere çok ciddi anlamda bir avantaj sağlayacaktır. Bir de bakın şu çok önemli. Biz bunu 99'da çok sıkıntısını yaşadık. Bir sürü yardım ekibi geldiği zaman en ciddi karşılaşılan problemlerden biri bu yardım ekiplerine tercümanlık yapacak insan bulma zorluğuydu. Hani kim İngilizce biliyor, kim Almanca biliyor, kim yardımcı olabiliyor. Bunun bir türlü bir dengesi sağlanamıyordu. Bakın apartmanınızda, çevrenizde kimlerin olduğunu bilmeniz bu açıdan da önemli. Böyle bir organizasyon oluşmaya başladığı zaman hemen o insanları yönlendirebilirsiniz. Bak Ahmet sen İngilizce biliyordun, işte Ayşe sen Almanca biliyordun, seni şuraya yönlendirebiliriz diyebilirsiniz. De bu tarz deprem sonrası faaliyetleri ciddi anlamda destek olma şansınızı elde ediyorsunuz bu şekilde. Çevrenizdeki insanları tanıyarak ki öyle bir grup oluşturmanın da başka avantajları olacak. Onu da birazdan geleceğim. Üçüncüsü, bu da çok önemlidir.
Ayhan, birazdan birazcık daha kısa şey yapmamız lazım süremizi kontrol edebilmek adına. Senden biraz daha seri bir şekilde bekliyorum.
Biraz daha hızlı. Üçüncü olarak çevremizi tanımamız çok önemli. Burada çevreden kastım etraftaki eczaneler, su bulabileceğiniz yerler. Çünkü depremden sonra uzunca bir süre elektrik, su, ilaç, gıda bunlara ulaşamayacaksınız. Hatta ve hatta bakın bir nalburların yerini bilmeniz bile çok önemli. Diyelim ki yardım ekipleri geldi, demir kesme makasına ihtiyaçları var. Ya da işte matkaplar için parçaya ihtiyaçları var. Siz bir anda fellik fellik ortalığı aramaya başlayacaksınız ne nerede diye. Ama nalburların bile yerini biliyorsanız hemen oraya gidip işte sahibiyle bir şekilde irtibat kurup gerekli lojistiği siz de sağlayabilirsiniz. O yüzden çevrenizdeki bu önemli noktaları mutlaka bilin. Eczane, su kaynakları, nalburlar, işte tıbbi şeyleri bulabileceğiniz yerleri bilmeniz son derece önemli. 4 numaraya gelecek olursak az önce size demiştim, apartmanınızdaki, komşularınızdaki herkesi tanıyın. Çünkü benim bildiğim kadarıyla her belediyenin bir deprem sonrası toplanma alanı var. O toplanma alanında bir araya geldiğiniz zaman gerçekten iyi bir güvenli organizasyon oluşturmaya başlıyorsunuz. Çünkü yaşanmış, yani tecrübelerle sabittir. Orada komşularınızla, işte akrabalarınızla, tanıdık insanlarla bir olmaya çok ihtiyacınız oluyor. Çünkü ve bu bir olmanın ayrı bazı avantajları da var. Onu da 6'da belirteceğim.
5 numaraya geldiğimizde bakın bu çok önemli. Çünkü şöyle kafamızda bir şekil var. Sanki hepimiz depreme aynı anda evde yakalanacakmışız gibi bir his var içimizde. Hayır. Deprem gündüz vakti de olabilir. Yani siz okuldasınızdır, eşiniz alışveriştedir, çocuklarınız işte okuldadır. Dağınık bölgelerde deprem olduğu zaman şu gerçeği unutmayın. Telefon hatları hemen kopacak. Maalesef GSM operatörlerimiz bugüne kadar hiçbir depremde sınavı geçemedi, çuvalladı. Ve ben eminim bir sonrakinde de çuvallayacaklar. Kusura bakmasınlar. Belki internet bağlantını kısmen sağlayabilirsiniz ama iletişimin çökeceği gerçeğini baştan bir kabullenelim. Bunu hesaba katalım. O yüzden size tavsiyem evdeki insanların mutlaka bir ortak buluşma noktası tespit etmesi yönünde. Bizim evde mesela ortak buluşma noktamız deprem toplanma alanı. Belirlediğimiz okulun bahçesi. Şehrin başka bir bölgesinde yakalanırsak ve iletişim kuramazsak bu süre zarfında biz anlaştık. Hepimiz olabildiğince çabuk bir şekilde bu bölgeye gitmeye çalışacağız. Mutlaka bir ortak buluşma noktanız olsun İletişimin kopma ihtimaline karşı. Ve 6. ve son olarak dediğim gibi az önce size bir grup olmanın öneminden bahsetmiştim. Çevrenizdeki insanlarla birlik olmanın öneminden bahsetmiştim. Çünkü bu tarz olaylar yaşandıktan sonra bunu maalesef Adıyaman'da, Hatay'da, Maraş'ta da gördük. Bölgeye yardım ekiplerinden önce yardımla alakası olmayan art niyetli insanların gelmesi çok olası. Hani yağmacılar vesaire gibi insanların gelmesi olası. Bu insanlar size yardım etmeye gelmeyecekler. Bu insanlar evleri soymaya gelecekler. Dükkanları yağmalamaya gelecekler. Bazen silahlı bile olabilecekler. İşte bu noktada sizin yaşadığınız apartmandaki insanlarla, komşularınızla bir birliğinizin olması bir tür güvenlik sistemi kurabileceğiniz anlamına gelir. Eğer orada organize bir hareket varsa, bir iş bölümü varsa bu sizin güvenliğinizi arttıracaktır. Mesela işte bir grup gidecek, toplanma merkezinde etrafını kontrol edecek. Burada bir olay var mı? Bir sorun var mı? Bir kaos durumu var mı? Çünkü bu tarz özel zamanlar Cevdet de bilir. İnsanların bazen çok farklı davranmaya başladığı dönemlerdir.
Evet.
Atıyorum görevlendirdiğiniz 4 kişi sokağa sürekli olarak devriye atacaklar. Sokakta gidip gelecekler ellerinde fenerleriyle vesaireleriyle. Yani bu şekilde çevrenizle bir bağlantı kurduğunuz zaman, bu grubu oluşturduğunuz zamansa kendi güvenliğinizi de sağlama şansınız olur. Bu da çünkü çok kritik bir şey. Siz bütün bu önlemleri aldıktan, birliğinizi kurduktan, her türlü ayarlamanızı yaptıktan ve güvenlik önlemlerinizi aldıktan sonra bu felaketi minimum hasarla atlatırsınız. Çünkü kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Konu deprem olduğu zaman en kötüsüne hazırlanın. Çok uzun süre dışarıdan hiçbir şekilde yardım alamayacağınızı düşünün ve planlarınızı ona göre yapın. Hele İstanbul gibi bir yerde yardımın size gelmesi bırakın saatleri, günler sürebilir. O yüzden en kötüsünü düşünün, kendinizi en kötüsüne göre hazırlayın, organize olun ve Allah yardımcınız olsun.
Sevgili Ayhan, çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bunların aslında bizim böyle 3 ayda bir hatırlamamız gereken bilgilerdi.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sıradaki konuklarımıza geçeceğiz. Cevdet, kimler var sırada?